En yaygın yapılan hatalardan bir tanesi kilo vermek isteyen insanların çözümü kardiyo ve amansız diyetlerde araması. Spesifik örnekler üzerinden gidecek olursak hali hazırda iki bin kalori alıyorken kalorini bin kalori azaltıp bir de üzerine saatlerce kardiyo yaptığında vücuduna inanılmaz bir stres yüklüyorsun. Metabolizman gün içinde tükettiğin bin kaloriye göre adapte oluyor. Kısa vadede bu teknikle birlikte çözüm almana rağmen uzun vadede bin kaloriye adapte olan metabolizmayla bir ömür geçirmen çok zor. bin kaloriyi biraz aştığın anda tekrardan verdiğin kiloyu geri almaya başlayacaksın. Dolayısıyla bizim amacımız metabolizmamızı hızlandırmak. Hızlı metabolizma bize daha fazla yeme imkanı sağlayarak hedeflediğimiz amaca daha sağlıklı ulaşmamıza yardımcı olacak. Neden güçlenmeye odaklanıyoruz peki? Güçlenip kas kütleni arttırdığında metabolizman hızlanacak. Her ağırlık kaldırdığında vücuduna kas yapma sinyalleri gönderiyorsun. Vücudun kasa ne kadar tutunursa metabolizman o kadar hızlı çalışacak. Daha hızlı çalışan metabolizma daha fazla kalori yakmanı sağlayarak kilo vermeni daha hızlı, kolay ve kalıcı hale getirecek.